Merhabalar. Hukukçu Fenerbahçeliler Derneği olarak webinarlarımıza devam ediyoruz. Ben Hukukçu Fenerbahçeliler Derneği'nden Avukat Ebru Çorbacıoğlu. E, bu güzel Ankara gününde güzel e, meslektaşımız, değerli Mahcemal Seyhan'la beraber bugünkü e, görüşmemizi ve konuşmamızı birlikte yapacağız. Değerli arkadaşlarımızın en çok merak ettiği konulardan biri olan avukatın vergi, vergi mükellefiyeti durumu hakkında kendisinden önemli bilgiler alacağız. Evet, biraz tanıyalım isterseniz. Ee, Avukat Doktor Mahcemal Seyhan'ı. Avukat Doktor Mahcemal Seyhan aynı zamanda Ankara Barosu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve bugün bizi sağ olsunlar kırmadılar, buraya kadar teşrif ettiler. Hoş geldiniz değerli meslektaşım. Sizi tanıyalım mı?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ee, ismim Mahcemal Seyhan. Dediğiniz gibi Ankara Barosu Başkan Yardımcılığını yürütüyorum halihazırda. Eski bir akademisyenim. Ee, dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi Mali Hukuk Anabilim Dalı'nda bir dönem akademisyenlik yapıp istifa edip avukatlığa geçtim. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yüksek lisansını yine Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladım. Doktoramı Kamu Hukuku, Vergi Hukuku e, Anabilim Dalı'nda Hacettepe Üniversitesi'nde tamamladım. Halihazırda vergi hukuku alanında çalışmalarımı sürdürüyorum. Bu alanda yazılmış iki kitabım bulunmakta. Birden de fazla hakem ve makalem bulunmakta.
Kitap yazmak çok zordur, çok e, uzun süren bir iştir, çok iyi bilirim. Bir de kitaplarınız hakkında bilgi alalım. İsimleri nelerdir, hangi yıl çıktı?
Şöyle, e, akademik kökenli olduğum için aslında kitaplarım o dönemin meyvesi diyebilirim. İlk kitabım e, Defter Tutma Yükümlülüğü.
Çok önemli bir konudur keza.
E, evet, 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 kesinlikle öyle.
Hı hı.
E, iki bin on dört yılında yüksek lisans tezim neticesinde ortaya çıktı o kitap. iki bin on sekiz yılında yayınlandı. Biraz böyle pişmesini bekledim ve bir takım e, değişiklikleri, mevzuat değişikliklerini işledikten sonra yayınladım kitabımı. E, ardından iki bin yirmi yılında doktoradaki tezimi güncelleyerek, düzenleyerek Katma Değer Vergisi Matrah isimli bir kitapla e, yayınladık.
O da çok önemli bir konudur, evet.
Bu isimle yayınladık kitabımızda.
Hı hı.
E, özellikle bizim alanda da, avukatlık alanında da çok sıkıntılı konular, işte K D V, işte matrah nedir vesaire.
Hı hı hı.
Bu alanda iki kitabım var. Onun yanı sıra uygulamada ortaya çıkan sorunlara yönelik e, makaleler yazmaya çalıştım. Hala akademik yönüm çok ağır basıyor. Böyle güzel bir konu gördükçe ah bundan ne kadar güzel makale olur diye de böyle içimden geçiriyorum. Fakat bu dönem malum e, görevimden ötürü e, daha ziyade baroda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Yoğunluklar devam ediyor tüm hızıyla.
Kesinlikle baroda işte paneller, eğitimler vermeye çalışıyoruz. Meslektaşları bir nebze olsun vergi hukukuna yakınlaştırmak, sevdirmek adına çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
Vergi hukuku böyle eskiden beri, okul dönemimizden beri bize biraz uzak bir konu aslında. Çok da ne, nedense yakın olamadığımız bir konu ama çok çok önemli.
E, serbest meslek es-, e, erbabı olan, e, avukat arkadaşlarımızın da tabii ki vergi yükümlülükleri var ve bu bağlamda, e, bu konu çok çok önemli ve bu konuda çok fazla sorulan, aslında yanlış bilinen birçok konu var.
Kesinlikle. Hı hı.
E, bu arada kitaplarınızdan dolayı özellikle tebrik ediyorum sizi. Kitaplarınızın en büyük handikapı şu, kendim de yazarken bir kanun değişikliği bütün kitabı yeniden, e, revize edilmesini ortaya çıkarıyor ve bir bakıyorsunuz sadece diğer kitap anı olarak kalmış yanınızda.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle. Çok doğru.
Peki o zaman, e, önce genel bir soruyla başlamak istiyorum. Avukatların vergisel yükümlülükleri nedir?
Çok güzel bir soru. Ee, aslında çok temelinde basit bir soru. Fakat, e, dediğim gibi vergi hukuku meslektaşlara çok soğuk gelen bir alan. Ee, bizim de vergi hukukçularının da özellikle dert yandığı bir konudur. Ee, meslektaşlarımız vergi hukukunda çalışmaktan imtina ediyor. Bu da neye sebep oluyor? İşte bu alanda mali müşavirlerin, muhasebecilerin çalışmasına sebep oluyor. Onların bilgileri, tecrübeleri kesinlikle yadsınamaz. Fakat konuya hukukçu bakış açısıyla bakmak çok daha farklı, çok daha ayrı.
Çok önemli, çok önemli.
O sebeple, e, bu noktada, e, meslektaşlarımdan özellikle ricam, bu alanda yapabileceğimiz herhangi bir konuda lütfen ulaşsınlar. Yardımcı olmaktan çok memnun olurum. Şimdi yükümlülüklerimize gelir isek mesleki faaliyetlerimizden ötürü iki yükümlülüğümüz var. Bir, gelir vergisi mükellefiyiz biz. E, gelir elde ediyoruz bildiğiniz üzere. Gelir elde ettiğimizde gelir vergisi mükellefiyetimiz doğuyor. Vergiyi doğuran olay gerçekleşmiş oluyor. İkincisi ise katma değer vergisi. Biz katma değer vergisi kanunu gereğince K D V mükellefiyiz. E, vergiyi doğuran olayı birazdan anlatırım. Çok teknik konulara girmeyeceğim bugün. E, çok böyle daha temel, e, bilgiler üzerinden gidersek daha net olur diye düşünüyorum.
Daha sonraki, e, görüşmelerimizde detaylara da gireceğiz sizinle.
İnşallah yapalım tabii ki seve seve.
Hı hı.
Dediğim gibi temel olarak söylemek gerekirse mesleki faaliyetimizden ötürü gelir vergisi yükümlülüğümüz ve katma değer vergisi yükümlülüğümüz bulunmakta.
Vergiyi doğuran olaydan bahsetmişken o zaman biraz da bunu açabilir miyiz?
Hı hı.
Vergiyi doğuran olay nedir?
Şimdi vergiyi doğuran olay, e, çok temel bir kavram vergi hukukunda. Neden derseniz vergi borcumuz vergiyi doğuran olayın gerçekleşmesiyle ortaya çıkıyor. E, iki yüz on üç sayılı vergi usul kanunda vergiyi doğuran olay diye bir terim var fakat tanım yok. Tanım nasıl oluşuyor? Doktrinde, e, ki, e, tanımlarla bir ta-, tanımını yapabiliriz. Şöyle söyleyebilirim en basit haliyle, en yalın haliyle, e, vergi borcunu ortaya çıkaran olaya vergiyi doğuran olay deniyor.
Avukatlar açısından değerlendirirsek,
Bu da çok güzel bir soru. Şimdi iki mükellefiyetimiz var dedik biliyorsunuz. K D V ve gelir vergisi. Gelir vergisi bakımından vergiyi doğuran olay gelirin elde edilmesidir. Yani siz, biz diyelim avukatlar olarak gelir elde ettiğimiz noktada gelir vergisi doğar. Fakat ortada bir gelir söz konusu değilse, bir tahsilat söz konusu değilse gelir vergisi doğmamıştır. Bu sebeple burada gelir vergisi tahsil esası geçerlidir. Bu çok önemli bir noktadır. Çünkü bundan ötürü K D V ile gelir vergisi arasında bu, e, esaslardan, e, doğan bir farklılık var.
Ve, bu, ve bundan ötürü de uygulamada sıkıntılarla karşılaşıyoruz. K D V'de ise ne zaman vergiyi doğuran olay gerçekleşir? Katma Değer Vergisi Kanunu'nun onuncu maddesinde vergiyi doğuran olay tanımlanmıştır, açıklanmıştır. Üç kalemdir K D V'nin konusu. Mal teslimi, hizmet ifası, ithalat. Şimdi biz hizmet sektöründeyiz bildiğiniz üzere. Avukatlar olarak adalet te, e, müvekkillerimizin ulaşması noktasında adalet hizmeti sunuyoruz müvekkillerimize. Bu noktada ise hizmet ifası gerçekleştiğinde vergiyi doğuran olay gerçekleşir. Fakat hizmetin ifası terimi o kadar soyut bir terim ki hizmetin ifası nerede başlıyor, ne zaman bitiyor ve vergiyi doğuran olay ne zaman gerçekleşiyor?
Nerede başlar? Nerede biter? Hı hı. Hı hı.
Ee, bu benim doktora tezimde de e, değindiğim bir tartışma. Ee, şimdi biz avukatlar olarak zaman zaman biliyorsunuz e, bir tazminat davasında, bir e, alacak davasında, örneğin işçilik alacaklarında e, baştan ücret almayız. Deriz ki işte e, tahsilat gerçekleştiğinde örneğin yüzde yirmi, yüzde on beşlik bir e, nispi oran belirleriz e, vekalet akdimizde. Buna istinaden tahsilat yapıldığında, davayı kazandığında belirlediğimiz oran e, nezdinde tahsilatımızı yaparız. Fakat şimdi bu durumda gelir vergisi bakımından hiçbir sıkıntı yok. Çünkü tahsilatı ne zaman yaptık? Örneğin bir yıl sonra davayı açtıktan bir yıl sonra davamızı kazandık, tahsilatımızı yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. O tarihte vergi doğuran olay gerçekleşmiş olur. Sıkıntı K D V'de. Neden derseniz şimdi kanun diyor ki hizmetin ifası. Hizmetin ifası o kadar belirsiz bir terim ki, hizmetin ifasının ne zaman gerçekleşeceği o kadar belirsiz ki. Ee, şimdi biz diyoruz ki tıpkı gelir vergisinde olduğu gibi ne zaman gelir elde ettiysem o zaman gerçekleşmiştir diyoruz.
Kanun böyle demiyor ama.
Ee, Kanun aslında hiçbir şey demediği için sıkıntımız ortaya çıkıyor. Fakat vergi idaresi der ki vekalet çıktı, davayı açtınız, UYAP'a kaydınız düştü. Bu noktada K D V doğmuş kabul ediyor. Hizmetin ifasının gerçekleştiğini kabul ediyor. Ee, yanlış. Neden yanlış? Çünkü henüz ortada bir e, hizmet dediğimiz şey avukatlık hizmet çok uzun bir süreçte tamamlanıyor. Çünkü biliyorsunuz ilk derece mahkemesi, istinaf e, ve temyiz aşaması.
Temyiz üzerine.
Dolayısıyla e, beş altı yıl ve daha uzun süren davalar var. Bu süreç Bu süreç var, çok affedersiniz. Ee, bu süreç tamamlanmadan ya da ortada bir gelir olmadan K D V'nin tahakkuk ettirilmesi meslektaşlar nezdinde büyük sıkıntı yaratıyor. Buna ilişkin sayısız e, panelde, oturumda, e, makalelerimde değindim bunlara fakat <clears throat> tek de değilim bu görüşte. Birçok akademisyen, birçok hocamız bu konuda bu şekilde gö- e, görüş bildiriyor. Fakat uygulamada çok ciddi sıkıntılarımız var.
Ee, bu ikisi arasındaki, yani gelir vergisinde tahsil esası, katma değer vergisinde tahakkuk esasının geçerli olması, iki vergi bakımından vergiyi doğuran olayın gerçekleştiği anların farklı olması, farklı zamanlarda gerçekleşmesi bizler açısından sıkıntı yaratıyor.
Yakın zamanda bununla ilgili bir revizyon olma durumu var mı? Kanun değişikliği gibi bir şey hiç duyum var mı? Umarız olur diyelim.
Hı hı. Umut ediyoruz ki olsun, e, fakat yıllardır dile getirdiğimiz bir sıkıntı. E, herhangi bir, e, kesinlikle bu konuda Gelir İdaresi Başkanlığı'yla da, e, birkaç görüşme yaptık vesaire, bu, e, sıkıntılardan bahsettik fakat <clears throat> netice itibariyle, e, öngörebildiğimiz bir, e, düzenleme yok.
Ne kadar da önemli bir konu. Bunun neticesinde de avukatlarımız zor durumda kalıp birçok cezai yaptırımla karşı karşıya kalabiliyor.
Kesinlikle. Belki haberdar olmuşsunuzdur. Son günlerde sektörel bir vergi incelemesi var avukatlar bakımından. Birçok meslektaşım aradı, e, son bir ay içerisinde defter belgelerim isteniyor diye. Sektörel, e, bir inceleme bu.
Bir panik havası da bu arada söz konusu maalesef.
Evet. Kesinlikle. Ş-, yani sıkıntı, biraz önce bahsettiğim sıkıntı mesela burada karşımıza çıkıyor. Gelir elde etmemiş, okey. E, gelir vergisi tahakkuk etmez bu durumda.
Hı.
Fakat dosyayı aldığı için ve hizmeti sürdürdüğü için K D V bakımından elde etmediği bir gelir için, e, makbuz kesmekle yükümlü meslektaş.
K D V.
E, buna istinaden aslında güzel bir karar çıktı bundan iki yıl önce İstanbul sekizinci Vergi Mahkemesi tarafından bir meslektaşımız vergi incelemesi neticesinde vergi ceza ihbarnamesini iptal için dava açıyor. İstanbul sekizinci Vergi Mahkemesi, e, savunmasını alıyor meslektaşımızın. E, daha doğrusu dava dilekçesindeki beyanlarını dikkate alıyor. E, şöyle der meslektaşımız, der ki ben elde etmediğim gelir için makbuz kesmedim çünkü süreç devam ediyor.
Hı hı.
Dava devam ediyor ve ben bu dosyalardan henüz bir tahsilat yapmadım. Dolayısıyla o sebeple makbuz kesmedim diyor. Ee, birazdan değiniriz, ayrıntılı makbuz kesmemenin de bir takım yaptırımları var biliyorsunuz. Ee, o sebeple makbuz kesmedim diyor. Ee, vergi dairesi tabii ki savunmasında bunun aksini, e, iddia ediyor. Kesmesi gerektiğini söylüyor. Fakat, e, vergi İstanbul sekizinci Vergi Mahkemesi der ki, e, avukat haklı ve davanın kabulüne, e, karar veriyor.
Hali hazırda devam eden bir süreç için aslında çok daha mantıklı ve efektif bir kararken vergi dairesinin bunu, e, uygulamaması da çok büyük bir handikap.
Maalesef şöyle, e, evet, vergi kamu giderlerinin karşılanması için ihtiyaç duyulan k-, e, önemli bir kamu geliri. E, yüzde yetmişi de zaten kamu gelirlerinin vergilerden oluşuyor.
Vergi.
E, fakat şimdi adalet hizmetleri gibi aslında sosyal devlet ilkesi gereğince, hukuk devlet ilkesi gereğince, Bir nebze olsun pozitif ayrımcılık yapılabilecek bir hizmet sektöründeyiz. Bu sebeple bu düzenlemelerin yapılması aslında çok güç değil.
Tabii ki hem çok kolay hem de sonuç itibarıyla çok efektif olacak avukatlarımız için, bizler için.
Kesinlikle.
Umarız en kısa zamanda sizlerin de desteğiyle bu konuda güzel gelişmeler olur. Peki bir sorum da bizim hangi dönemlerde vergi ödeme yükümlülüğümüzün doğduğu, bu konuyla ilgili meslektaşlarımızı bilgilendirelim sizin de yardımınızla.
Hı hı. Tabii ki. Eee, K D V ve gelir vergisi dedik. Gelir vergisi bakımından gelir vergisi bir yıllık bir süreçte, eee, tahakkuk eder. Örneğin iki bin yirmi iki yılındayız. iki bin yirmi iki yılının gelir vergisi, eee, iki bin yirmi üçün otuz bir Mart'ına kadar beyan edilip tahakkuk edilebilir. Yani bir beyan usulü var Türk vergi sisteminde. Biz kendi gelirimizi kendimiz beyan ediyoruz. Eee, otuz bir Mart'a kadar, yani Mart ayının sonuna kadar, takip eden Mart ayının sonuna kadar beyan edip ödemekle yükümlüyüz. K D V açısından ise aylık dönemler söz konusu. Her ay, e, örneğin, e, Mayıs ayındayız. Bu ayın K D V'si, e, beyan ve ödeme süresi bir sonraki ay, yani yirmi altı Haziran'a kadar beyan edip ödeyebiliyoruz. Eskiden yirmi dört Haziran'a kadar, yani takip eden ayın yirmi dördüne kadar beyan ediyorduk, yirmi altısına kadar ödüyorduk. Şimdi o iki tarihi birleştirdiler. yirmi altı, yani takip eden ayın yirmi altısına kadar beyan edip ödeyebiliyoruz.
yirmi altı, her ayın yirmi altısı bizim için çok önemli demek ki meslektaşlarım.
Önemli bir tarih.
Peki avukatlık hizmetlerinde uygulanan K D V oranları hakkında sizden bilgi alsak.
Hı hı. Ee, şimdi eskiden bundan iki üç yıl öncesine kadar tüm avukatlık hizmetlerinde, e, tüm dava ve işlerde yüzde on sekizlik bir K D V söz konusu idi. E, fakat yapılan düzenlemelerle birlikte son yıllarda düzenlemeler yapıldı. E, son birkaç yıldır bir takım düzenlemeler yapılıyor. Lehe mi? Evet, bu söyleyeceğim lehe ama yeterli mi? Değil. E, aile mahkemeleri, e, iş mah-, iş mahkemeleri de değil, e, işçilik alacaklarının arabuluculuk aşamasında çözülmesi halinde, bu önemli.
Hı hı.
Yani mahkemeye taşımadan çözülmesi halinde. Çocuk mahkemeleri ve tüketici mahkemelerinde görülen dava ve işler bakımından yüzde on sekizlik oran yüzde sekize indirildi.
Burada şunu görüyoruz o zaman, arabuluculuğu çok fazla destekliyorlar, e, kanun koyucular. Bu anlamda arabuluculukta işlemler çözülsün diye özellikle işçilik alacakları için bu süreçte çözülmesi halinde bir indirim olduğunu görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani mahkeme intikal ettiğinde bu oran değişiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şu da var, bu oranlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü, e, mesela ilk zamanlar ben de yaptım bu hatayı. E, aile mahkemesine boşanma davası için makbuz keseceğim. yüzde sekiz kesmem gereken yüzde on sekiz kestim. Bundan ötürü işte bir fazla vergi, e, tahakkuk etti. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani açıp bakmak lazım. Bir de şöyle bir düzenleme yapıldı. Adli yardım, yani baro tarafından, adli, baronun adli yardım merkezi tarafından görevlendirildiğiniz dava ve işlerde ayırt etmeksizin, yani bir vergi davası da olabilir, bir, Örneğin bir alacak davası da olabilir. Adli yardım kapsamında bakıyor isek bu davaya buradaki oranlar da yüzde
O zaman bu K D V oranlarıyla ilgili bir kere daha üzerinden geçelim istiyorum.
Tabii ki, tabii ki seve seve.
E, çünkü avukatlık hizmetlerinde K D V oranlarında önemli değişiklikler oldu. Biraz önce de bahsettik ama meslektaşlarımızı tekrar aydınlatmak açısından yüzde on sekiz, yüzde sekiz hangi oranlar nerede uygulanıyor?
Tabii ki. Hı hı. Seve seve.
Tekrar üzerinden geçebilir miyiz?
Genel oranımız yüzde on sekiz K D V'de. Ee, istisnai olan aile mahkemeleri, tüketici mahkemeleri, çocuk mahkemelerinde görülen dava ve işler ile, e, arabuluculuk aşamasında çözümlenen işçilik alacakları bakımından bu oran yüzde on sekizden yüzde sekize düşürüldü. E, bir de adli yardımda ayırt etmeksizin dava türü adli yardım merkezi kapsamında görevlendirildiyseniz burada da keseceğiniz makbuzlar yüzde sekiz üzerinden.
Adli yardım vardı bir de. Evet. Hı hı.
Zaten bu noktada sıkıntı olmaz çünkü adli yardım size keseceğiniz serbest meslek makbuzunun örneğini gönderdiği için bu noktada sıkıntı yok ama bireysel hani kestiğimiz makbuzlarda bu oranlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Bu önemli bir konuydu. Tekrar üzerinden geçtik.
Kesinlikle.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Şunu da söylemek isterim. Ee, iyi bir uygulama ama yeterli mi değil. Çünkü bu konuda dediğim gibi adalet hizmetleri sosyal devlet ve hukuk devleti ilkesi gereğince aslında bir nebze olsun, e, devletin kamu gelirleri elde etmekten ziyade, e, vatandaşın mahkemeye erişim hakkı, adil yargılanma hakkını göz önünde bulundurarak, e, daha ziyade aslında bizim vergi hukukunda şeyler vardır. Verginin amaçları vardır. Mali amaç ve mali olmayan amaç. Mali olmayan amaçla hareket etmesi gereken bir, e, hizmet sektörü. O sebeple bu oran yüzde bire indirilebilir tamamı bakımından.
Çok çok efektif olur.
Tamamen kaldırılabilir.
Kesinlikle.
Çünkü dediğim gibi insanlar bu oranların yüksekliğinden ötürü zaten hani şu ekonomik güçlükte, bu, e, günümüzün ekonomik şartlarında avukata, e, vekalet ücreti, avukatlık ücreti ödemekte güçlük çekmekteler. Bir de şimdi vergi oranları artınca ister istemez müvekkillere yansıtmak zorunda kalıyoruz.
Ekstra bir yük olarak da bu bize dönüşüyor.
Kesinlikle bu da vatandaşın, müvekkillerimizin aslında, e, hukuki hizmet, hukuki danışmanlık hizmeti almaktan imtina ederek mahkemeye ve icra dairelerine kendi, e, bilgileriyle ve hukuki bilgi olmaksızın, hukuki bilgi ve tecrübeleri olmaksızın başvurmalarına ve aslında hak kaybına uğramalarına sebep oluyor.
Ve hatta bize geç erişimden dolayı bizlere işler Arap saçına döndükten sonra çok kolay çözümlenecekken en karışık dönemde bizim, e, işe müdahale edip, e, çözmeye çalışmamızla sonuçlanıyor ve bu da hiç tercih ettiğimiz bir durum değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki yine önemli bir konu K D V tevkifatı nedir?
Hı hı, hı hı.
Bununla ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Bu da çok güzel bir soru. Neden derseniz bu aslında yeni bir uygulama. Ee, bir Mart iki bin yirmi bir tarihinden itibaren uygulamaya girdi bu düzenleme. Ee, aslında avukatlık hizmetlerinde K D V tevkifatı yoktu. Ve katma değer vergisi genel uygulama tebliğinde de buna ilişkin açık bir hüküm var. Şimdi bakın isterseniz o hükmü de bulayım size ve, Sizle paylaşayım.
Çok mutlu oluruz.
Şöyle, e, neden bu getirildi der iseniz, şimdi tevkifat dediğimiz şey, önce ondan bahsedeyim dilerseniz. Tevkifat dediğimiz şey, devletin vergi alacağını güvence altına almak amacıyla e, getirdiği bir düzenleme. Nasıl, uygulama nasıl? Örneğin yüzde on sekizlik K D V'nin yarısını der ki, şimdi bizim sektörden gidelim örneklerimizde, diğer sektörlerde işte alıcı satıcı gibi örneğin mal tesliminde, bizde ise hizmeti veren ve hizmeti alan kişi, yani burada avukat ve müvekkili şeklinde gerçekleşiyor. Şimdi müvekkilimize makbuz kestiğimizde bir K D V doğuyor, bu hiç şüphesiz. Makbuzu kestiğimizde K D V'nin bir kısmını devlet der ki müvekkile, sen parayı ödeyen kişi sensin, bu K D V'nin bir kısmını sen kaynakta kes, e, avukata vermek yerine götür, e, vergi dairesine bana getir. Güven, yani tevkifat dediğimiz şey vergi alacağını güvence altına almak adına getirilmiş bir düzenleme. Fakat avukatlık hizmetlerinde neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor ben onu anlamış değilim.
Biraz önce zaten bu konunun handikapından bahsetmiştik. Oranların düşürülmesi gerektiğiyle ilgili konuşurken tam da bu aşamada yani böyle kaynaktan kesinti çok da uygun değil, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de şu var, biliyorsunuz zaten biz acize düşemeyiz. Acize düştüğümüz an yani avukatların yeri yurdu belli, adresi belli, acize düşemez. Acize düştüğümüzde yani meslek hayatımız sona eriyor. Bu denli bir e, garanti e, olan bir meslekte, bir hizmet sektöründe böyle bir e, vergi alacağını güvence altına alma kaygısı açıkçası benim ben anlamsız buluyorum bunu. Bu sebeple hani K D V tevkifatının avukatlık hizmetlerinde e, uygulanmasını anlamsız buluyorum. Hukuki dayanağı da yok. Şimdi birazdan bahsedeceğim ondan size. Şimdi neden hukuki dayanağı yok derseniz, Katma Değer Vergisi Genel Uygulama Tebliği'nde e, avukatlık hizmetlerinde K D V tevkifatının uygulanmayacağı açık ve net bir şekilde düzenlenmiştir. Açık ve net hüküm var. Bakın bulabilirsem size.
Halihazırda bir dava var mı bununla ilgili?
Bununla ilgili davalar açıldı ve kazanıldı da.
Muhtemelen. Yani çünkü
Bakın şimdi ben size bunu bulursam okuyacağım. Ee, evet, on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihli ve otuz bir bin üç yüz doksan yedi sayılı resmi gazetede yayınlandı bu. K D V tevkifatına ilişkin düzenleme bu zam-, işte on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde geldi ve bir Mart tarihinde uygulanmak üzere geldi.
çok yeni.
Çok yeni, uygulamada birçok sıkıntı yaşadık.
Hı hı.
İlk altı ay zaten nasıl keseceğiz, nasıl olacak, idare de bilmiyor.
Hı hı.
Bazı idareler tevkifatsız istedi, bazı idareler tevkifatlı makbuz istedi. E, meslektaşlarımız bizleri aradı. Ben o zaman Vergi İdare Kurulu'nda da aktiftim. Hala da aktifim, hani, e, orası da ayrı ama dediğim gibi, e, düzenleme olduğu için bakın ben bu düzenlemeyi okuyacağım size.
Hı. Avukatların hukuki ihtilaflarla ilgili olarak yargı mercileri nezdinde veya yargı kararlarının sonuçları ile ilgili olarak vekalet akdi çerçevesinde verdikleri hizmetler prensip olarak tevkifat kapsamına girmemektedir. Bakın ne kadar açık ve net. Ve der ki avukatların verdikleri danışmanlık hizmetleri ise tevkifata tabidir. Şimdi bakın biliyorsunuz biz avukatlar olarak bir hukuki hizmet veriyoruz. Yani avukatlık hizmeti sunuyoruz. Bir de danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Eğer danışmanlık hizmeti sunuyorsak bu K D V tevkifatına tabi. Fakat kime? Yani örneğin bir Ayşe teyzeye danışmanlık verdiğimizde tevkifat yok. Belli kişi ve kurumlara bu hizmeti sunduğumuzda makbuz keserken e, danışmanlık hizmeti bakımından konuşuyorum. E, K D V'nin yüzde doksanı yani onda dokuzunu e, verdiğimiz kişi ya da kurum kesecek. Bizim yerimize vergi dairesi ödeyecek.
Hı hı.
Bu çok açık ve net. Şimdi birazdan o kurumlardan da bahsedeceğim size. Fakat avukatlık hizmetleri bakımından konu çok açık ve net. Katma değer vergisi genel uygulama tebliği çok açık ve net. Okudum biraz önce biliyorsunuz, duydunuz. Der ki tevkifat kapsamına girmemektedir.
Tartışmaya yer vermeyecek kadar açık. Girip bitti.
Fakat ne yaptılar? Şimdi e, bu on iki Şubat tarihinde getirilen işte e, resmi gazetede yayınlanan düzenlemeyle birlikte oraya bir hüküm koydular. Bu e, genel uygulama tebliğinde düzenlenmeyen diğer hizmetler bakımından bir torba hüküm. Şimdi diğer hizmetler, düzenlenmeyen diğer hizmetler. Şimdi avukatlık hizmetine ilişkin açık ve net bir düzenleme var iken avukatlık hizmetlerini bu e, torba hükme, en aşağıdaki hükme koymak mümkün değil. Bu konuda benim e, o tarihten bu yana görüşüm çok açık ve net bu yönde. E, farklı görüşler oldu. Hayır dediler, avukatlık hizmeti bakımından o diğer kapsamına girer. Ben açıkçası düz mantık baktığımda dahi,
Vergi hukukçusu olmayarak ben bile bunun böyle olmayacağını söyleyebilirim ki siz çok daha uzman olarak bu konudaki görüşünüz.
değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Esta-, estağfurullah.
Yani.
Bu konuda o tarihten bu yana her gittiğim toplantıda ifade ediyorum. Her yazdığım, e, metinde ifade ediyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Umarım ses getirir ve yani uygulaması kalkar.
Maalesef şöyle söyleyeyim Ebru Hanım, e, Ankara Barosu olarak bu konuda, e, Gelir Dairesi Başkanı'ndan bir özelge talebimiz oldu ve o dönem bizim dışımızda Türkiye Barolar Birliği, İzmir Barosu, yani birden fazla baro, e, Gelir Dairesi Başkanlığı'na, e, bu konudaki uygulamanın nasıl olacağı yönünde bir görüş talebinde bulundu. Biz de onlardan birisiydik ve ilk talep edenlerdendik. E, enteresan bir olay yaşadık. Ankara Barosu'na gelen yanıtta, yani özelgede dediler ki evet, avukatlık hizmetleri K D V tabidir. Aynı gün İzmir Barosu'na gönderilen, e, özelgede ise avukatlık hizmetleri K D V tabi değildir dendi. Biz bunu görünce tekrardan bir özelge talebinde bulunduk. Şimdi bakın iki farklı il ama ay-, aynı faaliyet.
Çok ilginç, çok ilginç. Ne kadar önemli bir konu.
Biz yeniden bir özelge talebinde bulunduk. Dedik ki bu çelişkiyi gidermek adına bizi yeniden bilgilendirir misiniz? Gelen yanıt ilk yanıtta olduğu gibi avukatlık hizmetleri K D V'ye tabi, şey, K D V tevkifatına tabidir dendi. Ee, ben görüşümde, e, hala aynı görüşü savunuyorum. Ee, görüş farklılıkları var mı? Var. Genelde işte maliye kökenliler, e, aksi gö-, yönde görüş savunuyor.
Her zamanki gibi.
Hukukçular Daha ziyade benim gibi düşünüyor ama hukukçulardan farklı düşünenler de var tabii ki. E, fakat şöyle bir e, gelişme de oldu, onu da bahsedeyim dilerseniz. E, bir meslektaşımız dava açtı. K D V tevkifatına ilişkin olarak yapılan uygulamada bunun iptal için dava açtı ve kazandı. Yani e, yargı da e, bizim gibi düşünüyor. Yani burada bir hüküm var ve Tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Bunu paylaşalım o zaman. Bununla ilgili bilgilendirelim meslektaşlarımızı da.
Aynen öyle. Seve seve. Ee, uygulamada çok sıkıntı çektik. İşte bir yıl oldu. Daha yeni yeni oturuyor. Örneğin işte başsavcılığa işte C M K hizmetinden ötürü, yani karşı vekalet ücretinden ötürü makbuz kesiyorsunuz. İşte ilk zamanlar tevkifatsız istediler. Sonra tevkifatlı istediler. İşte makbuzlar iptal edildi. İşte bir başsavcılık, işte örneğin Ankara Başsavcılığı tevkifatlı isterken Kayseri Başsavcılığı, Cumhuriyet Başsavcılığı, e, örnekler farazi şu an sadece hani örnek vermek adına söylüyorum. Böyle olaylar yaşadık ama onlar tevkifatsız istediler. Uygulamada bir birlik olmadı. Ben şunu yapıyorum. Hala meslektaşlarım arıyor, soruyor. Ee, sağ olsunlar güvendikleri için soruyorlar. Ben şunu tavsiye ediyorum çünkü ben de öyle yapıyorum. Bazı kurumlar tevkifatsız istiyor hala. Tevkifata gerek yok derler. Bazıları ise hayır tevkifatlı olacak dedikleri için soruyorum ama aslında olması gereken tevkifatsız, öyle söyleyeyim size.
Umarım bu konuda en kısa zamanda bir düzenleme olur. Bizler de bu belirsizlikten kurtulur, rahata ereriz. Ee, aslında çok fazla e, sizinle konuşmak istediğimiz e, konu var ama bir sonraki bölümde buna devam etmek istiyorum.
Umarım. Tabii ki seve seve.
E, çok güzel bilgiler aldık. E, meslektaşlarımızın çok merak ettiği konulardı bunlar. Güzel vaktinizi ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Katıldınız. E, Fenerbahçeli Hukukçular Derneği adına, başkanımız adına, üyelerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Son sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim davetiniz için, nazik davetiniz için ben teşekkür ederim. Bu konularda meslektaşlarımızı bilgilendirmek benim için mutluluk verici çünkü çok böyle e, soyut ve e, soğuk konular. E, o sebeple her zaman seve seve e, gelir bilgilendirmekten mutlu olurum. E, davetiniz için ben teşekkür ederim.
Bir sonraki e, webinarımızda o zaman tekrar görüşmek üzere. Mutlu günler diliyoruz.